Kayda Geçti kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Eğer gerçek suçlar, korkunç gizemler ve doğaüstü olaylarla ilgileniyorsanız doğru yerdesiniz. Her hafta bilinmeyenleri keşfedeceğimiz gerilim dolu hikayelerle karşınızda olacağız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü korku dolu yolculuğumuz şimdi başlıyor. Hepimizin duyduğu korkunç hikayeler vardır. Ama bazıları gerçek olabilir mi? 1977 yılında İngiltere'nin Enfield kasabasında bir ailenin yaşadığı tuhaf ve korkutucu olaylar günümüze kadar anlatılan en ürkütücü doğaüstü vakalardan biri oldu. O gece evde gerçekleşen olaylar yalnızca ailenin değil, pek çok profesyonelin de tanık olduğu korku dolu anlara dönüşecekti. Peki Enfield Poltergeist gerçekten var mıydı? Yoksa bir kitle yanılgısı mıydı? Gelin bu gizemli olayın ardındaki sırrı birlikte keşfedelim. Yıl 1977. 9 yaşındaki Janet Hodgson ve kardeşi Johnny'nin Enfield kasabasında Kuzey Londra'da bir evde yaşadıkları garip ve ürkütücü olaylarla başlıyor. Janet ve kardeşi akşamları evde yalnız olduklarında odalarında tuhaf sesler duymaya ve eşyaların kendi kendine hareket ettiğini fark etmeye başladı. Başta bu olaylar küçük ve önemsiz gibi görünebilir. Ancak kısa süre sonra durum çok daha korkunç bir hale geldi. Evdeki ilk tuhaf olay küçük bir masa sandalyesinin kendi kendine hareket etmeye başlamasıyla başladı. Janet masa sandalyelerinin odasında hareket ettiğini, bir şeylerin havada süzüldüğünü ve eşyaların sürekli yer değiştirdiğini fark etti. Kardeşi Johnny de buna şahit oldu. Ancak başlangıçta kimse bu tuhaf olayları ciddiye almadı. Fakat olaylar gittikçe korkutucu bir hal aldı. Bir gün Janet ve Johnny evdeki garip olayları annelerine anlattılar ve anneleri Peggy Hodgson ne olduğunu anlamaya çalışarak hemen durumu polise bildirdi. Enfield polisi evi inceledi ve ilk başta hiçbir şey bulamadılar. Ancak kısa bir süre sonra polisin de tanık olduğu tuhaf olaylar yaşandı. Mobilyalar kendi kendine hareket etmeye devam etti. Birçok kişi bu olayları ilk başta şaka gibi düşünse de daha sonra psikolog ve paranormal araştırmacıların da devreye girmesiyle durumun daha karmaşık hale geldiği fark edildi.
En korkutucu olan ise Janet'ın yaşadığı fiziksel değişikliklerdi. Bir gün Janet'ın bedeni tuhaf bir şekilde havaya yükseldi ve bir süre havada asılı kaldı. Olayları araştıran psikolog ve araştırmacılar onun tartışmalı bir şekilde havada süzüldüğünü ve garip sesler çıkardığını söyledi. Janet birdenbire farklı bir sesle konuşmaya başlamıştı. Kendisine ait olmayan bir sesle. Bazen kadın, bazen de korkutucu bir erkek sesiyle konuşuyordu. Bu değişim birçok kişi tarafından gerçekten paranormal bir olay olarak kabul edildi. Enfield'daki poltergeist vakasında sadece sesler ve eşyaların hareketi değil, Janet ve ailesinin üzerine düşen başka tuhaf şeyler de vardı. Mesela bir gün Janet'ın odasında bir tabure yerinden fırlayarak duvara çarptı ve etrafta bir çarpma sesi duyuldu. Eşyalar kendiliğinden kayboluyor ve geri geliyordu. Evdeki tüm aile üyeleri tuhaf sesler ve hareketler nedeniyle ciddi şekilde korktular. Ayrıca Janet'ın odasında görülen korkutucu görüntüler de tüm olayın ne kadar tuhaf olduğunun göstergesiydi. Bu paranormal olaylar ünlü psikolog ve paranormal araştırmacı Maurice Grosse ve Guy Leon Playfair tarafından da incelenmiştir. İkili Janet'ın davranışlarını gözlemledikten sonra olayların doğaüstü bir kaynağa dayandığını düşündüler. Yapılan gözlemler Janet'ın hareketlerini ve seslerini doğrudan kontrol etmediğini gösterdi. Yani odaya giren ve eşyalara zarar veren bir güç vardı. Ama bu güç neydi? Gerçekten bir poltergeist mi vardı yoksa başka bir şey mi? Enfield Poltergeist vakası sadece polis ve psikologlar tarafından incelenmekle kalmadı. Aynı zamanda medyanın da büyük ilgisini çekti. O dönemde BBC televizyonu bile olayları araştırmak için bir ekip gönderdi. Zamanla olaylar halk arasında büyük bir merak konusu oldu. Birçok insan Enfield'daki poltergeist olaylarının gerçek olduğuna inanmakta güçlük çekse de hala birçoğu o dönemde yaşananların açıklanamaz olduğuna inanıyor. Enfield Poltergeist vakası hala tartışılan ve çözülmeyen bir gizem olarak tarihe geçmiştir. Janet'ın garip davranışları, eşyaların hareket etmesi ve seslerin kaynağının bilinmemesi bu vakaya hala paranormal dünyada önemli bir yer edinmesine neden olmuştur.
Kimileri bu olayları insanların zihinlerinden kaynaklanan bir illüzyon olarak görse de birçoğu bu olayların gerçek olduğuna inanıyor. Gerçekten Enfield'daki evde poltergeist var mıydı? Yoksa başka bir şey miydi? O günden bugüne kadar Enfield korkutucu bir gizem olarak yaşamaya devam ediyor. Enfield Poltergeist gerçekte yaşanmış korkunç bir olay olarak paranormal dünyada yerini alıyor. Bu tür doğaüstü olayların gerçekliği hakkında her zaman şüpheler olsa da o dönemdeki tanıklar ve olaylar bu hikayeyi bir efsane haline getirdi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten doğaüstü bir güç mü vardı yoksa her şey bir yanlış anlaşılmadan mı ibaretti? Belki de bu sorunun cevabını hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz.